Taşıdığım oyuna bak. Bu build iyi iyi. Taşıdığım oyuna bak kanka. Ha bir de beni ekliyorsun ha? Gel gel. Heh. Ba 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 ba. Ba ba. Bak bir de beni ekliyor bak. He? Don't come Discord. Gel oğlum. Amına kodumun çocuğu. Türk ananı sikmeye geliyor. Wait. Come come. Insecure dog. Join the voice call. Let me hear your voice. Come on. Why post?
Yo, yo, yo!
Oh, yeah.
The noob.
Oh, ne? Dur be ananı. No, no.
How are you this battle, bro?
Oh, abi da ba ba ba. Motherfucker, what's up?
Oh, you don't speak English. Holy fuck.
English. I'm speaking English. Peltek. I'm speaking English, you motherfucker. You hearing me, motherfucker? Yeah, what do you want? Why you add me with this gameplay?
Can you speak English, bro?
I'm speaking.
This gameplay.
Yes.
You are 0-0-0 minute 15, bro.
Yes.
You are getting gapped early game by an Evelynn pre-level 6. You are getting diffed by an Evelynn while she's not even 6.
You
You are legit a master slave, bro.
Legit master.
You are Turk IRL.
Where are you from, bro? Where are you from?
You are Turk IRL, bro.
Where are you from?
It's insane. You are actually Turk, bro.
Tell me. Tell me where are you from, please.
You tell me, bro.
Please.
You can't even speak English, bro.
Bro, bro, bro.
Bro, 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 bro.
Bro, it's English, not Eng. Bak beni mute'luyor bak.
First you learn English, then you're allowed to speak.
Bak bak. Bak bak. <laughs> Bak bak DC'den mute'luyor beni bak.
If you want, you can type.
Adam çok <laughs> Adam çok ezik ya.
Your voice is disgusting. Type, slave. You're my slave, don't forget.
Adam çok ezik ya.
Good boy.
Adam çok ezik. Ananı sikeyim. Şu an kendini nasıl havalı sanıyor ya.
Type. Type, boy.
Bak bak. Peltek ya bir de ona kopuyorum.
Sit down.
English. Peltek ye.
You're legit my slave, bro.
Dur dur DC atıyorum beyler.
Oof, oof, oof. Go on, type.
Gel gel. Dol dol basın şurayı basın.
Type. Go. Oh, you brought a friend. You brought a friend.
Saldır.
Yo brother.
Lan
Yo, brother, bro, brought whole Turkey.
Yo dog, shut the fuck up.
Bro, bro, brought whole Turkey.
Lan.
The clown. Ain't no way.
Dörtkanın askerleri.
Saldır.
Immigration.
Yo, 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 what's up, bro? What's up?
All the immigrants.
What's up? What's up, bro? Come on.
All the immigrants. You are all welcome.
Come on, baby girl.
You are all welcome.
No. Come
You are
Dölkan
on, baby girl.
all welcome.
Jungle King.
You are all welcome.
Yeah.
You are all welcome. Random immigrants.
Hmm.
All of you, all of you.
Dölkan.
Immigration system.
Fuck off be.
Hepinize
All the immigrants, all the immigrants. Why you leaving? Why you leaving, immigrants? Stay. Stay.
Bu hangi...
Immigrants together, united.
Abi kendi İngilizcesi bok gibi ya, ona kopuyorum.
No, stop leaving, you immigrants. Stop leaving.
Gerizekalı kes.
Stop leaving. Immigrants. Leaving.
DC'nin anasını sikeyim. DC kapattıramıyoruz mu? Yok.
Don't go, don't go.
Panelci hacker
I'm gonna kill your mom, motherfucker.
Don't go, immigrants, please.
Oha. <laughs> Adamın attığı şeylere bakın. Lan adam ne atıyor lan? Lan adam ne atıyor? Adam ne? Lan bu...
Yo, yo. Keep going, guys. The immigration system, Europe can hold all of you. Come on.
Oğlum bu adam deli. Adam gay şeyleri atıyor, yarak atıyor bir sürü.
Beni beklersen keseceğiz bu arada. Şu an.
Ya bu adam bitti ya burası onun için şu an. Ben öldüm Mesut. Ölmedim ölmedim. Birazdan öleceğim.
Öldün öldün ha.
Şu minyon öldüreyim senin gibi minyon. Anasını siktiğim minyonu ölse ben keseceğim herifi ya.
Hiç beğenmedim kanka.
Play 5 mid and try. Ulti bastı! Allah'ım delirtecek bu oyun beni. Kes şunu hadi, anamı sikti adam. GG.
Selamın aleyküm abi, iyi yayınlar. Abi son güncellemeyle beraber değişen algoritmada MMRIN önemi tam belli olmasa da Stans ananın amını sıkayım ananı sık.
Ya takım nerede oğlum? Takım nerede?
İyiyim biraz.
Güzel kesti.
İyiyim hala.
İyi iyi. Kaç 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 Azman. Lan kaç! Oğlum sen fena prosun lan.
Abi dur be, panik yaptırdın beni ya. Fena panik yaptırdın beni.
Panik yaptırmak ne demek oğlum? Dümdüz koşsana.
Okey.
Panik yaptırdım beni ne demek ya?
Uy. Benim şampiyon ne ya böyle? Fena iyi gözükmedi mi?
Sakin ol Barış. Onlar kanala abone. Au.
İhtiyacı var. Exhaust'um var o Sylas'a.
Exhaust'a basacaktım. Ananı bacını flash attım yanlışlıkla. Olur öyle.
Kefaretim yok.
Bence iyi ya.
Tamam. Mid kuleyi tutuyorum ben. Drake'e bakacağım abi Drake'e.
Bak bak geliyorum hemen.
Garen no flash. Garen no flash. Hello. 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 Hiçbir Q tutturamadım. Ne oluyor? Ve öldüm buna. Bu harekete öldüm. Az önce buna öldüm.
Güzel. Ejder ruhunu alamıyorlar.
Garip bir oyuncu ya bu arada. Tutturamayacaksın.
Öldüm de öldüler ya.
Bu adam ölmez bu arada.
Yo fake fake fake.
Lan bu kim amına koyayım?
<laughs> Fake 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 fake. <laughs>
Tamam aklımı al valla.
Oğlum adam hepimizi kesiyor ya. Ne oluyor?
Baksana abi, bak bana.
Bak,
Görüyor beni, ulti atacağım. Ulti atacağım abi.
Ben bakıyorum sana.
Bak abi. Benim içimde.
Ba Mesut ananı sikeyim. Videolardaki GP gibi oldum Mesut.
Abi Orianna dayı.
Penta penta! Ananı sikeyim! Panky! Oğlum var ya videolardaki GP gibi oldu, gördün mü? Aman tanrım Panky! Neler yapıyorsun?
I'm behind you, Jay. I'm here, I'm here. I can look. Looks, oh, my bad.
Yeah, roll mid.
And they are getting my bad.
Ne yapıyorsun oğlum, Samira'yım ben. Geri zekalı.
Helal.
Siz kimle dans ediyorsunuz ya?
Helal lan kanka, bravo vallahi.
Aptal amına koyayım çocukları.
Başına pişirdin.
Soru işareti atayım ben size.
Hop baba yaşlanmamış.
Ne ulti yok. Dayı dalga mı geçiyorsun? Dayı! Sikerim ama ya. Ne biçim insansın ya?
Size emrediyorum faniler. Hemen soba borusuna abone olun.
Ben ne yaptım? Ananı bacını sikeyim. Dedim ya çarptı var
Ama diyor galiba. Kendim alayım diyor XP. Al tamam bencil herif al amına koyayım. Ping atma, neye ping atıyorsun be orospu çocuğu yapma ya. Ay ananızı sikeyim, ne bencil orospu evlatları çıktınız ya. İki tane minyona vurdum amına koyayım. Ne kadar iğrenç amını siktimin çocukları ya. Adamı amına koyayım gank at. İki tane minyona vurduk vurma diyor hala. Boğacağım, öldüreceğim orospu çocuğunu oyun içinde ama.
Sitte Efnan Lulu.
The spirits here are different from the ones in the You'll enjoy being
Çok zordu.
Siz de bu Enchanter support oynayanları sert sikmek istiyor musunuz? Öyle soruyorum sadece. Böyle Soraka, Lulu, Janna, Milio, Yuumi bunları oynayanları böyle sert böyle domaltıp sikmek istiyor musunuz?
Oo. Eko ben seni umursayıp bunu alamaz mıyım? Alabilirim. Tamam. Tamam değil. Tamam. <laughs> Lan!
Bomba. Mal oğlu mal. Bomba. Orospu çocuğu. Bomba bomba. <laughs> Bomba.
Evet. Tam ping dediğim yerde olması çok iyi değil mi ama?
Yine aldı amına sikeyim ya. Yine mi ya?
Anasını siktim buranın. Ananızı sikerim böyle.
Gelsene Jax şuraya. Oynarız buraya. Çok rahat oynarız hem de. Hop. Ananı sikerim senin şimdi Zoe gibi. Orospu çocuğu kaç tane flash alacaksın? Ananı sikerim senin. 3 tane 4 tane flash attı herif. Bağırtmayın ya. İçeride yanda insanlar uyuyor.
We'll pressure them on mid.
Yeah, I'm behind you. I'm behind you guys.
Yeah, Jace is here guys. Can you look here?
Yeah. I'm coming. I'm coming.
Look, look, look.
I'm flanking, I'm flanking. Jace no flash, Jace no flash.
Look Jace.
Look Corki.
Corki.
Kaptan senin uykun gelmiş. Yo gelmedi amına koyayım. Nasıl olacak kanka şimdi? Benim adama karar mı veriyorsun? Gelmedi uykum. Bana sorabilirsin uykun geldi mi diye. Amına koyacağım şimdi kanka ya. Salak salak konuşmayın ya chatte. Ne demek şimdi uykun gelmiş? Kötü oynuyorsun mu demek o yani? Aptal aptal yorum yapmayın kanka chatte mesela. Salak mısın? Direkt kötü oynuyorsun yaz o zaman. Amına koyayım uykum yok. Ne yapacağız şimdi? Uykum bana sor. Uykun var mı diye sor. Ama ne kadar salak salak yorumlar kanka ya. Benim adama nasıl karar verebiliyorsun oğlum yani uykun gelmiş. Yok gelmedi amına koyayım uykum.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ha, tutturabileceğini zannettim. Şu bir. Ne oldu? Hop! Ona da dodge. Anasını siktiğim evladı. He? Onanın memelere birisi bir şey söyledi bir saniye. Harbiden ha. Geçenki Demacia trailerında bence küçültmüşlerdi. Bu aralar öyle özellikle şey var bu arada. Niye yaptıklarını tam çözemedim de. Herhangi bir kadın karakterin bir heykel bile olsa göğüslerini küçültüyorlar. Şeyde gördüm geçen bir tane videoda mesela Oblivion'ı remasterlamışlar. Ulan heykel, kadın heykellerin bile göğsünü küçültmüşler karakterlerin de. Remaster olarak yaptıkları şey bu kanka. Niye öyle yapıyorlar bilmiyorum. Garip bir pislik var ama içinde yani normal bir şey değil. İçeride bir art niyet var yani.
Yeah.